Merhaba arkadaşlar, sayfama hoş geldiniz. Ben Cemre Öztürk, yaşam koçuyum. Bugünkü konumuz hayattan hediyeler almak. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Her sabah güne başlarken şu soruyu soruyoruz. Bugünkü hediyem nasıl? Biz bu soruyu sormaya başladığımızda bilinçaltımız otomatik olarak bizim hediye alacağımızı kabul eder. Nasıl sorusu bizim alacağımız hediye hakkında fırsatları görmemize rehberlik eder. Evet, yani ben bu soruyu sormaya başladığım ilk zamanlarda beklentim karşılanmadı. Hatta tam tersine hayal kırıklığına uğradım. Bunun nedeni ise şuydu. Benim hediye kavramına yüklediğim anlam. Benim için hediye şuydu. Birisinin beni düşünüp istediğim bir şey alıp kapıma yollaması ya da hediye paketiyle bana sunması. E ama hediye dediğimiz şey hayat tarafından böyle sunulmuyor. Benim hayattan hediyeleri alabilmek için hediye algımın değişmesinde şu etkili oldu. Moralim bozukken bir gün yürüyüşe çıkmıştım. Karşı kaldırımdan gelen bir kadın da bana tebessüm etti. Ben de ona tebessüm ettim. O an ben iyi hissetmeye başladım. Beynim artık gülmemle beraber e, ruh halimin iyi olduğuna inandı ve benim o an modumu yükseltti. Bu şekilde e, onu hediye olarak kabul etmiştim ben o gün. Sonra birinin sizin için dua etmesi de bir hediye, e, birinin sizin için iyi dilekte bulunması da bir hediye. Hatta e, siz bir ortamda sizin adınıza konuşuluyorsa e, başka birinin sizi koruması da bir hediye. Hatta çok çok değerli bir hediye. Benim bu manevi hediyelerde aldığım en lüks hediye şuydu. En yakın arkadaşımın Afrika'da kendi adına yapmış olduğu bağış yanında ben ve babaannemin adına da bağış yapmasıydı. Ben babaannemin vefatında onunla beraber bir yas süreci geçirmiştim. Buradan onun beni sahiplenip bu şekilde bir hediye sunması bence aldığım en lüks hediyeydi gerçekten. Bununla beraber birilerinin sizi düşünmesi, sizi anlaması, sizi dinlemesi, gerçekten koşulsuz bir şekilde dinlenmek de hayatta alabileceğimiz en güzel hediyelerden bir tanesi. Çünkü koşul yok. Biri sizi anlamak için, sizi dinlemek için size vakit ayırıyor. Birinin size e, sizi özledim mesajı da bir hediye olabilir. Çünkü değerli hissettirilen her şey bir hediyedir. Bununla beraber benim artık hediyeleri alma sürecim başlamıştı. Şöyle bir olay yaşandı. Benim en çok şaşırdığım olaylardan birisiydi. Fransa'dan bir arkadaşım bana parfüm hediye etti. Ben o parfümü çok severek kullanıyordum. Ama bitme durumuna geldi. Ben de onu tedarik etmek için işte sitelere falan baktım. Şu an parfümüm burada. Çok güzel kokuyor. Bunu bulursanız lütfen bana söyleyin. Ama bunun Türkiye'de satışı yok. Yurt dışından gelmiyor. Yurt dışında Fransa'da olan başka bir arkadaşıma söyledim. O da bulamadı. Ve zaten onun geleceği tarih çok yakın bir tarih değildi. Sonra ben bu konuyu rafa kaldırdım. Parantez içinde bir seansımda danışanımla şu konuyu konuşuyorduk. Bir şey isterken hediye de olabilir, hayattan bir şey talep etmek de olabilir. Tüm ayrıntılarını detaylandırmalıyız. Evet, ben bir tane parfüm istiyorum, konu parfüm olsun. Ama benim beğenmediğim bir koku, baharatlı bir koku, benim tenime uymayan bir koku olduğunda ben bununla iyi hissedemem. Hediye algıma ket vurmuş olurum. Ben sonra dedim ki evet, ben bir parfüm istiyorum. Bu parfüm benim tenime uygun olmalı, beni yansıtmalı, marka olmalı diye içimden geçirmiştim. Sonra yine hayata devam ediyordum. Aradan iki gün geçti ve ben şöyle bir mesaj aldım. Ben Cemre masanın üstüne bak. Ben de eve geldiğimde masanın üstünde bir kutu vardı. Parfüm kutusu. Abim bana bu parfümü getirmişti. Ee, çok güzel kokuyor. Bu da çok güzel kokuyor. Reklamını yapmış oldum parfümlerinin. Parfümlerimin. Ee, dedim ki abi sen hani neden bana parfüm aldın ki? O da dedi ki yok yani hani ben sana şu an parfüm almadım. Sadece abimin marketi var. Oraya gelen bir turist birkaç eşyayla beraber bunu da bırakmış. Abim de bunu bana getirdi. Ve ben burada gerçekten çok şaşırmıştım.
Hayatta bu şekilde hediyeleri kabul etmeye başladığımızda gerçekten ucu bucağı olmuyor. Yani sınırsız bir şekilde hediyeler geliyor. Bununla birlikte ben şöyle bir şey yaşamıştım. Geçen hafta, özellikle geçen hafta çok hediye aldım. Eskişehirli bir danışanımla çiğ börek hakkında konuştuk. Ben dedim ki keşke olsa da yesek. Bu hafta sonu benim iş yerimde çiğ böreğin yapıldığı bir kermes düzenlendi. Çok şaşırmıştım. O hafta e, otelde bağış yapmak için gelen müşterilerden bir tanesi bize kozmetik bir kutusu hediye etmişti. Ben o adamı tanımıyorum. O adam beni tanımıyor. Ve hayattan gelen hediye buydu işte. Bu giymiş olduğum kazağı gören bir arkadaşım Paris'ten buna benzer ama bunun beyaz kırçalısını e, almıştı. Ona olmamış bedenen. O da onu hediye etti. Hayat böyle e, hediyelere o kadar açık, o kadar sürprizlere açık bir yer ki bizim sadece nasıl sorusuyla e, ve gerçekten alacağımızın kabulüyle hayata bakarsak hediyelerimizi almaya hiçbir engel yok. Hatta İslamiyet'te de bu böyledir. Allah zaten sonsuz güce ve kudrete sahip olandır. Biz de isterken ne istiyorsak bunu tüm kalbimizle inanarak istemeliyiz. Bu evren için de geçerli. Evrende de bolluk ve bereket vardır. Artık neye inanıyorsak istediğimiz şey için hayattan hediyelere karşılık bunu nasıl sorusuyla beraber her gün güncellemeliyiz. Ben bunların dışında çok ev istiyordum. Hatta bu ajandamda eve dair tüm isteklerim, tüm detaylar ve diğer tüm e, hediye almak istediğim konular yer alıyor. Bir gün abim şey dedi. Cemre, benim sana bir hediyem var. E, ben de yani hiç tahmin etmediğim bir hediyeyi almıştım. Abim bana dedi ki sana ev aldım. Parfüm falan, kıyafet okey ama bir anda ev isteğimin abim tarafından hediye edilmesi gerçekten beni çok şaşırtan olaylardan bir tanesiydi. Bu arada buradan çok teşekkür ederim. Hayat böyle, hediyeler ve fırsatlar sonsuz. Umarım hepiniz bu soruyla beraber çok güzel, istediğiniz tüm hediyeleri alırsınız. Yorumlarda bu soruyu sormaya başladığınızda aldığınız hediyeleri lütfen yazın. Level birde aldığınız hediye olsun ve sonra level onda aldığınız hediyeyi de, yüzde aldığınız, en istediğiniz hediyeyi de aldığınızda evet gerçekleşti diyerek yorumunuzu lütfen güncelleyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.